Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. Bir önceki videomuzda yapmış olduğumuz montajın patlatılmış görüntülerini elde etmeye çalıştık. Bununla ilgili temel kaydı ve kuralları açıklamaya çalıştım. Ee, burada patlatılmış görünüşlere devam edeceğiz. Fakat görünüş patlatmada e, sıkıntı olabilecek bir konuyu başka bir örnek üzerinden açıklamak istiyorum. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz e, şekilde bir montajımız olsun arkadaşlar. Burada bir mil açılı bir yüzeye dik biçimde e, yataklanmış. Bunun patlatılmasını ya da patlatılmış görünüşünü elde etmek için e, normal bir yöntemi kullanamıyoruz. İsterseniz hemen bir deneyelim. Exploded View'i çalıştırdım. Ve buradan mili seçtim patlatmak için. Mili seçtiğimde dikkat etmiş olduğunuz gibi bizim taşıma e, yön çubuklarımız ya da patlatma yön çubuklarımız benim e, buradaki milime ya da buradaki eğik yüzeye dik biçimde değil. Ben bu üç koldan herhangi biriyle taşırsam görmüş olduğunuz gibi benim istediğim taşımayı vermiyor. Çünkü sebebi burada eğik açılı bir yüzey var ve bu yüzeye dik şekilde monte edilmiş bir milimiz var. Bu milin de burada patlatılmış görüntüsünü elde etmek için e, dik biçimde ayrılması lazım. Bunun için ne yapacağız? Yapacağımız şey aslında son derece basit. Buradaki üç taşıma kolunun merkezindeki noktaya geliyoruz. Faremizin sol tuşuyla basıp bırakmadan bunu milin bu üst yüzeyine taşıyoruz arkadaşlar. Ve burada bırakıyoruz. Bıraktığımızda SolidWorks otomatik olaraktan e, bu yüzeye dik bir yol oluşturacak. Görmüş olduğunuz gibi Z yolu bu yüzeye, yani milin bu yüzeyine ve bu eğik yüzeye dik olacak biçimde e, konumlandırılmış oldu. Artık buradan istediğiniz biçimde taşımayı yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde açılı ve e, eğik yüzeylerde o yüzeylere dik biçimde hareket ettirebilmek için yapmamız gereken şeyi e, bu kısa örnekle gösterdim. Şimdi tekrar diğer örneğimize dönüp e, patlatma görünüşlerimizi tamamlayalım.
Evet, bu parçamıza tekrar döndük ve bu parçamızda e, görünüş, patlatılmış görünüş elde etmeye devam edebilmek için yine Configuration Manager'dan e, buradaki oka basıyoruz. Patlatılmış görünüşler bir e, seçeneğin üzerine sağ tuşla basıp Edit Feature diyoruz. Şimdiye kadar hatırlarsanız arkadaşlar e, somunları ve civataları e, patlatmıştık. Done diyerek devam ediyorum. Yeni patlatma işlemim buradaki kısa kol olacak. Kısa kolu seçtim ve e, Z yönünde örneğin altmış milimetre mesafede patlatacağım. Döndürme işlemi vermiyorum dairesel yüzey olmadığı için. Apply dedim. Done. Aynı şekilde diğer kısa kolu seçiyorum. Yönünü ters çevirdim. Yine altmış milimetre. Apply. Done. Şimdi uzun kolları e, çıkartalım. Uzun koldan ilkini seçtim. Mesafemi biraz daha artırıyorum. Örneğin doksan milimetre olsun. Apply. Done. Diğer uzun kolumu seçtim. Yönü ters çevirdim. Apply. Done. Son olarak buradaki pistonumuzu e, çıkartalım. Seçtim. Yine Z yönünde fakat diğer tarafa örneğin seksen milimetre Apply. E, tabi yön ters oldu. Z kolunu e, seçili durumda burada arkadaşlar. Burada X kolunu e, seçmem lazım. X kolunu seçiyorum. Apply, ters yöne, done. Böylece e, montajımızın tüm parçalarının patlatılmış görünüşünü ya da görünüşlerini elde etmiş olduk. Onaylayarak buradan çıktığımda Explode View bir diye bir patlatılmış görünüşler grubu oluşmuş oldu. Bunun alt kısımlarına baktığımızda Step birden Step yediye kadar toplam yedi aşamada e, patlatılmış görünüşler elde etmişiz. Dikkat etmiş olduğunuz gibi bir ve ikide sola dönük, daha önceki dersimde açıkladığım gibi yaylar bulunmakta. E, civata ve somunları da biliyorsunuz. Aynı zamanda mesafe dışında döndürme işlemleri de yapmıştık. Bu onunla alakalı. Diğerleri sadece doğrusal yönde e, patlatılma işlemine tabi tutuldu. Bu şekilde patlatma işlemlerini tamamlamış olduk.
Şimdi bu aşamadayken arkadaşlar burada bir konu daha var. Explode Line Sketch, e, patlatma çizgileri, patlatma çizim çizgileri e, diye adlandıracağımız bir e, komutumuz daha var. Bunu çalıştırdığımda öncelikle e, bu hangi parçaların birbirleriyle ilişkili e, ve ilişki yönlerinin ne olduğu e, konusunda çizgilerle e, yön göstermekte. Örneğin civata ve somunların e, şöyle yapalım arkadaşlar. Bu somun, e, bu civata ve bu delikler, dikkat ederseniz bu e, göbek üzerindeki bu delikle birleşiyor. Ben şöyle yapıyorum. Bu deliğin iç yüzeyini seçtim. Civatamın bu yüzeyini seçtiğimde görmüş olduğunuz gibi e, buraya bir e, ne diyelim çizgi, yol oluşturdu. Daha sonra devam ediyorum. Bu iç delikten geçtim. Somunum için e, uyguladım ve diğer uzun kolun bu kısmını uyguladım. Onay verdiğimde burada e, birbirleriyle montajda ilişkili olacak e, merkezleri yardımcı çizgiyle, yol çizgisiyle birleştirmiş oldum. İsterseniz bir daha farklı bir kısımda yapalım. Örneğin buradaki delikler somun, kısa kolun e, bu deliği ve uzun koldaki bu deliği de yine bir grup halinde çizgilerle birbirine bağlayabiliriz. Örneğin pistonla buradaki yatağın iç deliğini yine bağlayabiliriz. Şeklinde e, birbirleriyle montaj ilişkileri dikkate alınarak e, bu şekilde e, ilişkili e, yönleri çizgilerle belirtebiliyoruz. Bunu da e, göstermiş olduk. Explode Line Sketch ile. Daha sonraki e, videolarımızda arkadaşlar Motion Study dediğimiz e, hareket analizlerinin, animasyonların veya simülasyonların yapılacağı kısımda e, biz bu parçalarımıza buradan Animation Wizard'dan E, döndürme işlemi vereceğiz. Patlatılmış görünüşler elde etmiştik. E, bunları animasyonda gösterebileceğiz. Yine aynı şekilde e, montaj hallerini yine animasyon içerisinde e, göstereceğiz. Onları bir sonraki dersimizde e, sizlere anlatmayı düşünüyorum. Evet, e, patlatılmış görünüşlerle ilgili anlatacağım konular şu an e, bu kadar. Bir başka dersimde görüşmek üzere, hoşça kalın.